AFAD görevlisinden su isteyen depremzedeye insanlık dışı yanıt. Parmağındaki yüzüğü satıp al, Kahramanmaraş'ta temiz su bulamayan depremzede bir kadın, AFAD yetkilisinin yardımların bittiğini belirterek, ihtiyaçlarını karşılaması için yüzüğünü satmasını söylediğini anlattı. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından yirmi üç gün geçmesine rağmen deprem bölgesinde hala temel ihtiyaç malzemeleri karşılanamıyor. Son olarak Kahramanmaraş'tan gelen görüntülerde temiz su bulamayan bir vatandaş, AFAD yetkilisinin kendisine yardımların artık bittiğini belirterek ihtiyaçlarını karşılaması için yüzüğünü satmasını söylediği görülüyor. Gazeteci Ruşen Takva'nın paylaştığı videoda depremzede şöyle konuştu. Ne yaparsan yap kendi çarene bakacaksın, diyorlar. Bir koli su istedim. Benim evde çocuklarım var, dedim. Su yardımı yapılmıyor, bitti artık yardımlar, diyor. Param yok, diyorum. Öbürü de gülüyor, parmağında yüzük var, niye bozdurup da kendi ihtiyacını almadın, diyor. Önce adam etsinler sonra şu AFAD'ın başına oturtsunlar. Cahil cahil oraya oturtup da bizi rencide etmeye ne hakları var, erzakları da kendilerinin olsun, yiyecekleri de kendilerinin olsun. Ben sadece su istiyorum. Vatandaş çadırını da kendi imkanlarıyla kurmuş. Çadır bulamadım, dört günlük bebeğimle on beş gün süründüm, on beş gün sonra kendi imkanlarımla bir çadır kurdum. O sırada bir yetkilinin, vatandaşın sorununu çözmek yerine olayı görüntüleyen gazeteciye, çekme, dediği duyuluyor. Yeni Şafak yazarı da, devlet yoktu, dedi. Sunucunun sözlerine o bile karşı çıktı. Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremler Türkiye'yi yasa boğdu. Felaketten sonra ise kurum ve kuruluşlarla birlikte deprem bölgesine yeteri kadar hızlı ve zamanında müdahale edilmemesi ise tepkilere neden oldu. YouTube kanalında konuşan Yeni Şafak yazarı Yusuf Kaplan da o tartışmaya dahil oldu. Söz konusu depremle birlikte hükümet yetkililerinin ve çeşitli yardım kuruluşlarının deprem bölgelerine yeteri kadar hızlı ve etkili müdahale edememeleri konusu tartışma haline geldi. Özellikle deprem bölgelerindeki çadır eksikliği büyük tepkilere yol açtı. Bununla birlikte depremden yaklaşık bir hafta sonra bir YouTube kanalında yayınlanan videoda Yeni Şafak gazetesi yazarı Yusuf Kaplan'ın, program sunucusu Serdar Tunçer ile yaşadığı "Devlet Nerede?" tartışması ortaya çıktı. Tuncer'in, mevsim kış, on şehir var, buna rağmen ikinci günden itibaren tam manasıyla nezaret edebilen bir devlet var, sözlerine katılmayan Yusuf Kaplan, daha yok, ne diyorsun? Daha henüz devlet yok hala orada. Perişan halde insanlar orada. Oraya hala çadır gitmedi, yedi gün oldu çadır gitmedi, insanlar soğuktan donuyor diye tepki gösterdi. Tunçer'in, mesela nerede çadır yok, sorusuna ise Kaplan, hiçbir yerde çadır yok. Bugün yarın yeni yeni gitmeye başlayacak cevabını verdi. Kaplan daha sonra konuşmasını şöyle sonlandırdı. Örgütsüz olan millet acayip bir şekilde her yere damlayabiliyor ama devlet damlayamıyor. Neden? Bu sorunun cevabını aramamız lazım dedi. Depremden etkilenen Maraş dahil çevredeki on bir il ise enkaza döndü. Söz konusu depremle birlikte imar affı, depreme dayanıksız yapılan binalar, fay hattı tehlikesinin ciddiye alınmaması kamuoyunda tartışma konusu haline geldi.
Gazeteci Mehmet Akif Ersoy ise, deprem gerçeği karşısında binaların depreme dayanıksız olarak yapılmasına sert sözlerle tepki gösterdi. Habertürk canlı yayınında konuşan Ersoy, dört yıl önce yapılmış bir binada kolonun içine binayı yapanlar tahta koymuşlar. Kendiniz bunu yapıyorsunuz ya, şunu düşünüyor musunuz? Satıyorsunuz o evleri, pahalı pahalı satıyorsunuz. Yeni bina, pırıl pırıl dışarıdan. İnsanlar dışarıdan anlayamıyor tabii. Hiçbir şeyi dışarıdan anlayamıyoruz, diye konuştu. Bu binaları yapıp satanlara, birileri de size aynı şeyleri yapabilir diye düşünmüyor musunuz, diye seslenen Ersoy, sözlerini şöyle sürdürdü. Birinin de size sattığı evde, kaliteniz ne kadarsa o kadar kaliteyle karşılaşabileceğiniz, kendi başınıza gelmesini istemeyeceğiniz şeyi başka birine yapmamanız gerektiğini anne babanız size daha emeklerken öğretmedi mi? Öğrenmemişsiniz. Belki de hiç öğrenemeyeceğiz. Bu kolonların arasına köpük sıkanlar, tahta koyanlar, tuğla koyanlar belki de başka enkazda hayatlarını kaybettiler. Ersoy'un o sözleri sosyal medyada kısa sürede çok kez beğeni aldı.